Ya bir yanlışlık var bu işte, ben size söyleyeyim. Ya bir gecelik bir sabahlık takım 2000 lira olur mu ya?
Marka olunca oluyor işte.
Markaysa marka canım. Kuş kondurmamışlar ya üstüne.
Ya tam 2000 lira, 2000 lira.
125'te küsuratı var.
Ya nereden buluruz o parayı? Ya mahvoldum ben, mahvoldum işte. Keşke çöpe atmasaydım Beşir.
E at dedin attım. Hem atmayıp ne yapacaktık?
Ne bileyim, kuru temizlemeciye falan verirdik.
Oje lekesini hayatta çıkaramazlardı. Eh Firdevs Hanım, ben sana ne diyeyim? Allah seni bildiği gibi yapsın.
Kadının ne günahı var şimdi?
İnsan o kadar pahalı şey giyer mi yatarken ya? Bir tane değil, iki tane değil. Kaç takımı var öyle? Hanımın çamaşır çekmecesinde servet yatıyor ve sinir.
Ya bir sürü takımı var. Belki bunun kaybolduğunun farkına bile varmaz. Olamaz mı?
Of bilmiyorum vallahi.
Of ya çok korkuyorum Beşir. Ne yapacağım ben şimdi?
Sosyete pazarlarında taklidi filan satılıyor mudur bunun?
Aa, satılıyordur vallahi.
Ya beni oralara götürür müsün Beşir, ne olur?
Dur bakalım. Zaten bugün pazar mazar kurulmaz. Söz vermeyeyim, haftaya götürürüm belki.
Ne olur Beşir, ne olur ocağına düştüm, ne olur.
Tamam bakarız dedim.
Al şunu, hadi yürü.
Herkes bebeğin başında. Bu gidişle çok şımaracak oğlan.
Çok küçük daha, anlamaz.
Ben de şöyle biraz yürüyeyim bari.
Kati'yi çağırtayım, size eşlik etsin.
Midesini bozmuş dün gece.
Ha.
Ben yavaş yavaş yürürüm, merak etmeyin. Biraz da nefes alayım.
Sıkı giyinin aman.
Hı hı. Hadi görüşürüz.
Gel. Gel, bir şey yapmayacağım. Seni seveceğim. Al. Oo.
Görüşürüz. Merhaba.
Merhaba. Gel kızım. Aferin sana. Amcam gitti mi?
Evet. Niye sen bana böyle davranıyorsun?
Nasıl davranıyorum?
Kaçıyorsun. Yüzüme bile bakmıyorsun. Konuşmaya çekiniyorsun. Neden?
Bilmem. Öyle mi yapıyorum?
Adnan yaptığından utansın, biz değil. Utandı da zaten. Daha fazla uzatmamak lazım bu konuyu.
O notu niye sakladın Bihter?
Söyledim, atacaktım.
Ben o hakareti hiç hak etmedim. Böyle bir duruma düştüğüme inanamıyorum.
Sen mi ben mi? Ne oluyor sana? Sanki beni suçlar gibi davranıyorsun.
Suçluyorum çünkü. Bütün bunlar çok saçma.
Evet, çok saçma.
Bir daha böyle bir şey yaşansın istemiyorum. Amcamı huzursuz etmek istemiyorum. Birbirimizden uzak duralım Bihter.
Biz aynı evde yaşıyoruz Behlül.
Evet. Ama uzak duralım lütfen.